Osmangazi Belediyesi Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezi hayvanların bakımlarını özenle yaparken can dostların yuvalarına kavuşmasına da vesile oluyor. Hayvanların yaşam kalitesini iyileştirmek amacıyla sunulan hizmetler kapsamında merkeze getirilen sokak hayvanları önce kısırlaştırılıyor, ardından aşıları yapılıyor ve tedavi ediliyor. Bu işlemlerin ardından hayvanlar güvenli bir şekilde yeni yuvalarına kavuşuyor. 2024 yılı boyunca 417 kedi ve 221 köpek olmak üzere toplamda 693 sokak hayvanı sahiplenilerek sıcak yuvalarına yerleştirildi. Hamitler Mahallesi'nde 114 dönümlük bir arazi üzerine kurulu olan Osmangazi Belediyesi Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezi'nde hala bir sürü can dostu yeni ailesini ve yuvasını beklerken Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın, sokak hayvanlarını uyutmak yerine bu canlıların yaşam koşullarını iyileştirmeyi, onlara daha iyi bir yaşam sağlamayı ve toplumda yaşanan sorunları azaltmayı amaçlamalıyız. Satın alma sahiplen diyoruz açıklamasında bulundu.